Cümleten selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle birlikte e, Wolfteam oynayacağız. bir vs yok bir vs bir değil ya. Kurt vs Kurt. E, normalde Mert abiyle çekecektim. Mert abi de gelmediği için tek başıma çekmek zorunda kaldım. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. E, bugün tavuk amuru kullanayım dedim. Mert şeyle Mert abiyle dalga geçirdik. Tavuk amuru. Tamam, tek attık ona, çok güzel. Sıfır günü kalmışken şunu bir kullanayım demiştim. Adam yok la. Neyse. Gel gel bakayım gel. Adam tek atıyor ya. Galiba ejder dövmesinin sırtını güçlendirmişler galiba. Öyle deniyor da. Ya şu topu atma arkadaşım. Gece yatak odana gelirim. Tek yiyorsun ama sen bana tek atıyorsun, nasıl oluyor? Yoksa sen başkası mısın? Bak işte takla atmıyor ya. En sevmediğim huyum ya. Huyum nedir? İlk sesli video olduğu için, ya ilk değil de daha yeni başladığım için bu işlere biraz mal gibi konuşmuş olabilirim. Daha alışacağız bu işlere. Tamam, onu da aldık. Gel bakayım, gel gel. Tamam, bu da tek yiyor. Bu karakteri çok sevdim ben ya. Gel gel. Öl lan. Bilmiyor. Kraliyeti varmış. Ama bizim dövmelerimiz daha sağlam. altıya üç. Sen bana top atıyorsan ben de sana inadına top atacağım. Ya bak takla atmıyor. En sevmediğim huy ya, bu ne? Ama gene de öldüm. Yok. İkiye tek olur mu kardeşim ya? Ee, bu arada e, kanalla bu çarın ismini değiştireceğim. Farklı bir şey yapacağım. Ya, çok saçma oldu bence de. Yani bazıları diyor da. Lan aşağı düşecektim. Hadi yakala. T B'sin gözündesin. Nasıl yakalayacağım? Kardeşim sana o gesek geldim. Yo. Neyse oyunumuza bakalım.
Öldün çık. Arkacılık yapma kardeşim. Ben sana yaparım. Hadi la. Hay ebeni ya. yediye beş. Kötü. Şuna arkacılık yapayım. Şilvem değişti. Kaç. Ya. E benim mi alayım seni? doksan yedi canı tek atıyor. Keşke Reşit Takay'la pişman oldum. Sen mi bana öldüreceksin? Öldürdü. Lanet olsun. Ya şu topu atmasana. Al işte bak. Yine dolandırıcı. Şu siteye gir, şunu yaz diyor. Asıl sizi banlamaları lazım ha. Ama işte banlamıyorlar. Ya bu ne la? üçe tek. Ee, bugün karne günüydü gençler. Herkes karnelerini aldı. Ben de takdiri aldım soranlar olursa. seksen dokuz puanla. İnşallah siz de güzel almışsınızdır. Bu ne la? Ya öleceğim mi mübarek? Mert abi geleydi olma, böyle olmazdı. İşte. Mert abi eğer bu videoyu izliyorsan sana selam. Sen bir özele gel. Tabii de kavga etmeyeceğiz Mert abiyle. Ya top atmasana kardeşim ya. Şerefsizin çocukları. Senin ebeni. Aa böyle. Allah adam sinirlendiriyorlar ya.
Zaten tek yok kardeşim. Allah adamı sinir ediyorlar bunlar. Gel gel. Gel. Yemin ediyorum kıracağım ya. Adamdan nakit var. Yeter. Allah'ım yarabbim. Bizim takıma bak, bir de onların takıma bak. La ona niye takla işlemedi? Allah'ım yarabbim ya. Kriz geçirttirecek adam. Ya. Öl artık ya. Götoş. Yemin ediyorum adama küfür ettiriyorlar ya. Kodumun çocuğu. Al işte bak. Öleceğim ama. Yine top atan nenenin var ya. A F K geldi lan. Sıra kimde? Al. Allah'ım yarabbim işlemiyor. Kıracağım yemin ediyorum ya. Şu bizim takıma bak ya. Ay senin ebeni var ya ben sulandıra sulandıra. Sinir krizi geçirecek şimdi ha. Aynı Blue, Blue Whale gibi. Beni katlettiriyor ya. Öl lan. Ya yürü git. Adam gelecek şimdi. Ay senin ebeni. O da kral oldum. Oh yeah. Gel gel. Ya top atma kardeşim, atma atma.
Yavrunun oğlu ya. Hay ebeni. Götüne girsin. Ananın. Nerede? Bak bizim adam çıktı işte. Ya ebeni. Kolumun çocuğu. Adam dokuza on üç gidiyor ya. Heh. Sonunda. Girsin bu da. Girsin. Amına kodumun çocuğu. Girsin. Sonunda be. Adamı ne sinir ettirdiler adamı ya. Neyse arkadaşlar. He, burada videonun sonuna geleyim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı, abone olun. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar.